Gel Selim. Yazık, çocukcağız tahtanın üstünde oturuyor bütün gün. Neyse ki 70 avroluk Viyana'dan aldığım küçük puf sayesinde artık acımayacak erkek arkadaşımın bir yerleri. Sınıf birincisi olacağım diye. <laughs> Bazı arkadaşlar çok ihmal etmişler çocuğu, çok. Neyse ki zararın neresinden dönülse kârdır. Öyle değil mi Selim'cim?
Bana uyar valla.
Oy yerim ben seni yerim.
İneklik sihri sayesinde göreceğiz bakalım dersler için kim kimi ihmal ediyor.
Ne oldu?
Çok yaşa.
Gözüme toz kaçtı galiba. Ay Selim sen buradan ayrılma. Hemen geliyorum ben, tamam mı?
Ha. Rahat mı? Sırtına yastık vereyim mi?
Çay,
Niye böyle hapşırdın?
Seni niye çağırttığımı biliyorsundur herhalde Toygar Efendi.
Tabii ki müdür bey. Herhalde derslerdeki üstün başarımdan dolayı plaket vereceksiniz.
<laughs> Bu kağıdı sen çaldın biliyorum.
Aa, ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Nasıl yapmazsın? <laughs> Üstüne adını yazmışsın.
Vay vay vay. Yazımı taklit etmişler müdür bey. Başarıyı çekemiyorlar tabii ki. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğim. Sizi tanık olarak çağırsam gelir misiniz acaba?
Bir daha yapamayacaksın Toygar Efendi. Sınav kağıtlarını öyle bir yere sakladım ki hayatta bulamayacaksın Toygar Efendi. Hayatta. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun.
Müdür bey, ne güzel sesiniz var. Size bir Anadolu rap albümü yapalım mı?
Ah. Uğurlar olsun.
Saygılarımızla.
Çık.
Oğlum demek ki umut var.
Ne oldu Toygar abi?
Çocuklar, bir saat içinde bulmanız gereken bir sınav kağıdı var. Derslere girmek yok. Aramaya başlayacaksınız hemen, tamam mı?
Tamam.
Çekilin yoldan, derse geç kalacağım.
Beyler, bizim Tuğçe'nin bir ikiz kardeşi vardı. Bizim mi haberimiz yoktu?
Bilmiyoruz ki abi. Kim? Belki de...
Şuraya şöyle ikiz bir yatak.
Geçin yavrum yerinize, geçin yerinize, geçin. Allah Allah, otur yavrum yerine. Bu ne laubalilik ya, bu ne laubalilik. Evet çocuklar, hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Dersimiz fizik. Evet, hemen yazın çocuklar. Kuvvet eşittir ağırlık
Ay inanmıyorum, geç kaldım. Hocam ne olur baştan başlayın, ne olur yalvarıyorum.
Yok yavrum, ben daha iki kelime ettim. Çok geç kalmadın.
Ne? İki kelime mi? Ay hocam, ben sizin dersinizde tek bir kelime bile kaçırmam. Ne olur tekrar edin, yalvarırım, yalvarırım.
Ne olmuş Tuğçe'ye?
Geç bakayım yerine. Arkadaşından alırsın notlarını. Beni ta en başa döndürme şimdi. Kafamı karıştırma benim ya.
Neydi, neydi, neydi? İki kelime. Söyle bakayım, hemen yazmam lazım.
Bak şimdi Tuğçe'cim. Kuvvet eşittir dedi, orada kaldık.
Tuğçe yanıma gelmeyecek misin?
Olmaz. Ben seni biliyorum Selim. Sen hiç derse ilgilenmiyorsun. Beni lafa tutup konsantrasyonumu bozarsın.
Tuğçe sen iyi misin?
Ay sussana Berna, değerli ders vaktimizden çalıyorsun. Hocam lütfen devam eder misiniz? Derste kaybettiğimiz her bir dakika çöpe atılan milli servetimiz. <laughs>
Evet. Nerede kalmıştık? Kuvvet eşittir ağırlık çarpı ivme demiştik değil mi çocuklar?
Ne? Demiş miydik? Demiş miydik? Niye benim ders notlarımda yok? Ay inanmıyorum, fizikten yine kalacağım. <gasps> Lütfen bana söyle, yazmam lazım, tamamlamam lazım Ayşegül.
Tamam. Burada.
Oh, tamam.
Evet, işte buldum aranıza sokacağım kara kedinin nerede olduğunu. Evet. Önce Dilaver'e hayatımı yazsam roman olurdu sihri yapacağım ve ilk aşkını öğreneceğim. Adı Dilaver. Konu başlığı ilk aşk. Evet, biraz sonra Dilaver'in hayatındaki en gizli noktalar ortaya çıkacak.
Ajlan, Dilaver'in ilk aşkıydı. Onların aşkı dillere destandı. Boş vakitlerinde ormana gider, zıplaya zıplaya koşarlardı. El ele tutuşup kendi etraflarında düşene kadar kahkahalarla dönerlerdi. Saatlerce göz süzüp dururlardı. Birbirlerine içli aşk nameleri fısıldarlardı. Heyhat, kader bir gün onları da ayırdı. Ajlan'ın babasının tayini Bitlis'e çıkınca Ajlan yollara düştü. Dilaver koştu, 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 koştu. Ama Çorum il sınırında pes etti. Bir daha Dilaver ve Ajlan birbirlerini hiç görmediler. Ancak rivayet odur ki birbirlerini hiç unutmadılar.
Unuttularsa da hatırlatalım. Ajlan, Dilaver'e olan aşkından okula gelsin. Dilaver'le birbirlerini görünce birbirlerine olan aşkları kabarsın. Bunu gören Melda kıskançlıktan çatır çatır çatlasın. Ve saç saça baş başa Ajlan'la birbirlerine girsinler. Dilaver bu iki kadının saç saça baş başa olduğunu görünce bir daha onlarla hiç görüşmesin ve bana kalsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.